Ejekülatında çok az sperm olan, yani kriptozoospermik erkeklerin klinik parametrelerini ejekülatında hiç sperm olmayan azospermik erkeklerin klinik parametreleriyle karşılaştırdık. Yani hormon değerlerine baktık. FSH değerlerinin, yani folikül stimülan hormon dediğimiz değerlerin kriptozoospermik erkeklerde daha düşük olduğunu, azospermik erkeklerde daha yüksek olduğunu gördük. Buna benzer olarak total testosteron değerleri de kriptozoospermik erkeklerde daha yüksek, azospermik erkeklerde daha düşüktü. İstatistiksel olarak anlamlı bir fark vardı. Testis volümleri de yine kriptozoospermik erkeklerde daha normale yakın, azospermik erkeklerde ise normalden daha küçüktü. Söylemek istediğimiz, bu kriterlerde olan, yani FSH'sı çok yükselmemiş, hormon değerleri normal olan ve testis boyutları normale yakın olan azospermi denen erkeklerin sperm analizlerinin daha dikkatli bir şekilde incelenmesi ve bunlarda sperm bulunabileceğidir.